Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on dokuz Ekim Pazar günü akşam Adana At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerimiz de yayındadır. Adana'da da tıpkı İstanbul gibi on koşulu bir program, iki altılı ganyan bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoyu destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı bekler sizlerden. E, bu konuda rica ediyoruz. Katkılarınız bizler için çünkü çok önemli. Gelelim birinci koşuyla beraber tahminlerimize. Şart bir yarış, iki yaşlı İngilizler. Aman aman böyle bir fark yaratan bir isim ben göremedim galoplarda. Yani denk isimler bir araya gelmiş. O yüzden sürprize açık görüyorum. Favorim bir numaralı Investigator olacak. Eray Çizik idaresinde Kahraman Ekürüsü'ne safkanı e, güzel bir orijini var. E, her şeyden önce kısrak babası Şamardal gibi çok önemli bir isim. E, ben bir numarayı kat tutuyorum fakat rakipleri tabii ki çok var. Bence dört numaralı Stilford e, yazılır. on numara Vasilisa Müslüm Çelik, altı numara Tim Gat İsa Akyavuz ve sekiz numara Gülbahar Mehmet Nuri Sunkar. Sıralama bir, dört, on, öncelik altı ve sekiz sürpriz adayımız. İkinci koşu şart dört dişi, aynı zamanda apranti koşusu Yamak iki, iki bin yüz şimdi üç yukarı İngilizler start alıyor. üç at arasında gözüken bir yarış bence. bir numaralı Lady Sepora buranın atlı favorisi, rakibi iki numaralı Tempesta Mia ve dört numaralı Europower olabilir. bir, iki, dört bence yeterli. İkinci koşuyu üç atla geçiyoruz. Üçüncü koşu şart beş bir yarış iki bin çim. Burası bence çok denk. Burada bir sürpriz aramak isterim ben. Favorimiz dört numaralı Zafer'e Gel Eray Çizik. Rakibi üç numaralı Kasap Ender Fatih Sultan Mehmet Sansar ve iki numaralı Berk Timur Ferit Yardımcı. Yere olanlar ise sürpriz anlamında burada. Ee, bence yedi numara tek kurşun, yedi numara Aslan Yağız Müslüm Çelik ve altı numaralı tek kurşun İsmail Yıldırım'a da yer açabilir. Sıralama dört, üç, iki, öncelik yedi ve altı sürpriz. Gelelim dördüncü koşu bankomuz burada. dört yaşlı Araplar iki bin kuma çıkıyor. yedi numaralı Necmi Baba'nın e, sevdiği pist ve mesafede Müslüm Çelik'le kazanmasını bekliyorum. Hem yedili plase hem birinci altının dördüncü ayağı için yedi numara banko dördüncü koşuda. Beşinci koşu saat on dokuzda düzenleniyor. İkinci altılı başlıyor bu yarışla. Handikap on beş, dişi dört yukarı Araplar bin beş yüz kum, sürprize açık bir yarış türü. Favorimiz burada beş numaralı Karaca Dünya Mehmet Nuri Sunkar. Rakibi dört numaralı Malcolm Oman Ferit Yardımcı. üç numaralı Delice Salih Çelik. bir numaralı Zübüş Hanım İsa Akyavuz ve altı numara Araslı Torunu Fesih Çetinbaş. Ee, ilk ayak olması nedeniyle kalabalık tuttuk. Sıralama beş, dört, üç, daha sonra bir, altı.
Altıncı koşu şart bir bölünen şartlı birin diğer grubu. Bence burada da böyle aman aman çok ön plana çıkan bir isim yok. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz çime çıkıyor. Favorimiz iki numaralı I Make the Rollers Mert Ali Solmaz'la e, buranın iyi orijinli safkanlarından. Daha sonra dört numaralı Son of Fearless Salih Çelik'le yine yazılabilir. Daha sonra altı numara Baby Gassal Müslüm Çelik, dokuz numara Rubisco Mehmet Akyavuz ve son bir isim de bir numaralı Borga Nizamettin Devir. Sıralama iki dört altı öncelik, dokuz ve bir geniş oynayanlara alternatif önerilerimizdir. yedinci koşuya geldik. Handikap on beş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz bir numaralı Albenze İsa Akyavuz iki yarıştır kazanıyor. Rakibi iki numaralı Küçük Cefer Yusuf Cengiz. yedi numara Tostos Tuğrul bomboş kilosuyla Mert Ali Solmaz ve altı numara Ömer'in oğlu Eray Çizik yine uygun kilosuyla yazdık. Sıralama yedinci koşuda bir, iki, yedi, altı. sekizinci koşu şart dört dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çimde. Burada da bankomuz geliyor. altı numaralı Joyous Girl Müslüm Çelik'le banko. altı numara sevdiği çimde tekimiz dördüncü ayak oluyor ikinci altılılar için. dokuzuncu koşuya geldik. Yine bölünen şartlı birin üçüncü ve son grubu üçe bölündü şartlı birler. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çime çıkıyorlar. Yani burada ben üç tane ismi yeterli gördüm. İsterseniz siz eklersiniz. Favorim dört numaralı Lupelius Müslüm Çelik'le. Rakibi dokuz numaralı Mızmız Myrtle ve bir numaralı Bloodsucker Fesih Çetinbaş. Sıralama dört dokuz bir şeklinde üç atlı oldu burası. Ve son koşu handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çim. Favorimiz bir numaralı Touch the Line Fatih Sultan Mehmet Sansar. Rakibi iki numaralı One Page Ferit Yardımcı, dört numara Yes Gracias Salih Çelik, yedi numara Mayla Göksu Fesih Çetinbaş ve on bir numara Falcon Girl'de Müslüm Çelik'le yazdık sürprizle. Sıralama bir, iki, dört öncelik yedi ve on bir daha sonraki ihtimallerimiz. Evet, on koşuyu kısaca iki banko şeklinde özetledik. Sizler tabii kendi görüşlerinize göre değerlendirirsiniz, değişikliklerinizi yaparsınız. Not alamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ten tüm şablonlarımıza, altılı ganyanlarımıza ücretsiz bakabilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.